Öyle yemek için vakit yok dostum. Canım yanıyor. İşim güçle İngilizce yapmadım. Benim de canım yanacak inan bana. Nereye gidiyorsun kedi? İnsan ya da İngilizce umurumda bile değil. Bu diş çekilmeli. Güvenimi kaybetmeye başlıyorum. Neden yapmıyorum ki? Uyuyorum, yemek yemiyorum, yaşamana saygı duyuyorum. Böyle olduğundan emin misin? Aa, bu çok güzel. Bacaklarım dedi.
Başardım. Yaklaş. Sen benim küçük kahramanımsın.
Oldu diyor. Kaydettiğim değerler bunlar. Hata da 0 diyor. XSplit programı bu şekilde. Bitirmek için ne yapalım? İsterseniz şuradan durdurabilirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. Ben kısa yol tuşunu kullanıyorum. F9'a basıyorum. Evet, bu sahneyi kayıt için ayarladık. Biz bir sahne daha ayarlamak istiyoruz ve XSplit'in detaylarını öğrenmek istiyorsunuz dediniz. Ben de cevaplıyorum. Burada eklediğiniz bu sahnelerdeki özellikleri copy kısmından diyoruz ki Game Detect copy al. Bu sahneye gel, paste. Ekran en boy oranı tam bir şekilde geliyor. Buradaki duvar kağıdımız gel kardeşim öbür sahneye paste anında geldi. Bunları tek tek yapmak zorunda mıyız? CTRL'ye basarak seçersek, copy dersek hepsini mi seçer? Siz canlı yayına geçmeden önce bir sahne ayarladınız. Sahne bir pencereye yönlendiriyor. Tamam dediğimiz anda ne oluyor? Karşımıza bir bot kısmından geldik. Tabi siz canlı yayına geçmeden önce bir sahne ayarladınız. Sahneden sonra da canlı yayın ayarlarına geçiyoruz. Output'a geldik. Şuradaki 3 tane özelliğin hiçbiri yok. Nasıl ekleyeceğiz? Setup a new output, yani yeni çıkış ekle diyoruz.
Deterjan makinesinin deterjan gücünü biraz temizsin.
Görünmeyen yer var. Makinenin görünmeyen yerlerinde her şeyi biliyorum. O deterjan bile makineyi temizlemeye yetmez.
Ölmediğin şeyi nasıl temizlenir?
Var çamaşır makinesi temizleyicisine.
Ark çamaşır makinesi temizleyicisi.
Bardaklar leke içinde ve ıslak. Evde doldurup kuruyacağız artık. Deterjan mı?
Ekledikten sonra buradan istediğimiz canlı yayın veya özellik recording'de yaptığımız gibi bağla dediğiniz anda burada bir ekran çıkıyor. Şu anda görüyorsunuz benim upload hızım 2140'da canlı yayın yapacaksanız. Peki ben bunların hepsini yaptım. Canlı yayına nasıl geçeceğiz? Sağdaki yeri tekrar göstermekte fayda var arkadaşlar. Ekranı istiyorsunuz yoksa 480p mi yayın yapmak istiyorsunuz? Hangisini yayın yapmak istiyorsanız seçiyorsunuz. Sonra frame rate'ten de 30 veya 60'ı seçiyorsunuz. Bu tabi sahneye özel. Bu ayarlara özel değil. Hepsi. Evet, videoyu kısa tutmaya çalıştım. Daha önceki video ayarlayabilirsiniz. En boy oranını da ayarlarken bahsetmeye çalıştım. XSplit programında Facebook veya Twitch'te XSplit programını kullanarak canlı yayın nasıl yapılır? İncelikleri nelerdir? Ben hangi ayarı kullanıyorum? Bu sorulara cevap bulmuş olduk.
9 tane dil seçeneği içinden bize en uygunu şu an İngilizce. Sonra program üstünü kaydetmemizi ilgili neler yapabileceğimizi merak ediyorum.
Bunu şeye benzettim.
Şurada bir presentation var. Ona bir bakayım.